Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle İlker'le T C'ye gireceğiz arkadaşlar.
Bugün sizlerle P C oynayacağız. Arkadaşlar bir de şey e, otomat çevirmenin süresi yarın. Yani o şey, otomatlar çevireceğim.
Yani çevireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de çok mutluyum. Babam bana mouse aldı yine. Çok güzel arkadaşlar. Bu mouse'u deneyeceğiz. Hadi.
Bekle bekle. Gir.
Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geride ben Savaş Bey'im. İlker Ulu ya. Oldu.
Ya, yok lan ben sana. Ha ben uyuyalım onu uyuyamıyorum.
Ben öyle ben Savaş Bey'im. Ulu lan.
Au!
Ulu.
Au!
İlker'in içinden geçeceğim arkadaşlar.
Ben geçerim.
İçinden geçeceğim, dışına vereceğim. <gasps> Kaç söz kullandım. Ben de dedim. Arkadaşlar yeni mouse'umuzu deneyeceğiz.
Alper'le plajı yere geldim.
Ne yapmış lan benim en çok geldiğim yerim? Benim en çok geldiğim yerimi ben bilmiyorum. Ha, gördüm namus.
Ekran geçme.
Uy, onu kafa attın ha. Canım yetmiş beş. Dalsana. Hop bak kafa attım.
Oğlum kaç yaptın bu?
Çok güzel fake otuz beş.
Yüzde onluk kafalı kaptım.
otuz beş çok güzel fake attım ha. Çok güzel fake attım arkadaşlar. İlk kere sıfıra karşı yeneceğim. Nasıl cephane yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlara bekliyorsunuz.
Hoppa.
Oğlum tam sıram var ama böyle olmaz ya.
Sen de al, neyin var senin? Sen de öyle mi? Hı.
Ya bak tekrar olur ki.
Alaydın. Alıyorsun da ben mi almadım sana? Oha, ayağımın altından geçti, zıpladım. O neydi la? Arkadaşlar o oradan geldim sanki. Şimdi böyle diyorum da öbür taraftan gideceğiz. Şu an çok karma karışık bir şey oldu. Neredesin lan?
Ben bir kere değil, ben bu sıçan duvar arkasında.
Yalancı, yalancı sana kimse inanmaz.
Vallahi sıçan duvar.
Oğlum niye yalan söylüyorsun lan?
Aa salak.
Sık ateş et. Seni arıyorum. Oha. Oha. Hop İlker Mefta.
Ya.
İlker emanetini aldım.
Ekran kayıyor ya.
Helal olsun. İlker Usta. Aha. İlker bak ne aldım. Evet arkadaşlar maçımız başladı. Girmesini bekliyorum. Böyle direkt bınılayalım, bınıla. Tamam seni bitirmiş. Tamam.
Neredesin? Granny oynuyordun ya. Pat yönüne çıkacağım. Gelsene lan, neredesin? Hadi ses çıkar bebeğim. Neredesin bebeğim? Ses çıkar. Ya hadi İlker böyle çok sıkıcı oluyor ya.
Ondan taktik istedim.
Taktiksel oynama hadi.
Ben çıkart bilmiyorum.
Gel hadi. Hadi çık sen gel. Arkamda mı? Uy. Tam duvarın arkasındaymış be.
Emanet.
Arkadaşlar. Birini alalım.
Bomba yok arkadaşlar bize.
Bombası.
Bomba olunca
Kapatıyoruz yani arkadaşlar, iş işten çıkıyor.
hani
Evet arkadaşlar gidiyorum. Şimdi ilk şuradan gelecek. Ben de şuradan gideceğim. Tam sınımı almış. Ay kötü bombası varmış be. yirmi kalmış. Aha.
emanetin elinde.
Aha. Ne buldum ben İlke? Bak bak.
Eyvah.
Maçımız başladı. Kesin indirelim. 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 Ya kendi yolumu kapattım. Neredesin? Uy. O neydi kız? Kısıyor ondan kızıyor. Şimdi etmiyorum beni. Nasıl basıyor ya? Nasıl da aldım seni?
Kaç oldu?
Emanetimi alamadım.
Aldım. Ha, zaten aldığını anlamadım. Bu üç yelek kalmış bir de ya.
Tamam.
Suç. Niye alıyorsun suç? Ay oğlum üç iki yürü. Bak iş işte varken dön. Dön bırak yollarına. Beni. Ne biçim şarkı bu? Eli alacağım ben. Seni öldürüp bırakacağım. Beni. Ha, karı ses çıkıyordu. Mesela karı. Aşkım kollarına geliyorum neredesin?
Bak.
Arkadaşlar ilk daha bulamadım. Kesin en son beni ha şurada bir yerde öldürmüştü. Oraya gideyim. Hep böyle pusarak oynamıştı arkadaşlar. Ben orada bir yerde sıkıştırıyorum, bunu da hep biliyordu. Ha. Uy ne kafa gitti be. Ölmedi be. yetmiş iki kalmış be. Öldüreceğim oğlum seni. Ha.
Sen bir güzel oldu. Helal et.
Haram olsun.
Helal et dedim aramadım.
Oluyormuş kalmış. Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın yani? Koş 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 koş. Hadi hızlı koş. Aa iki tamir bastı. Yine mi parçalandırıyorsun benim kuşum? Bomba yok lan. Oğlum senin kötü silah yok. Ya kötü kafa çektiydim ya. elli bir kalmış. Zıpladı sıktı arkadaşlar.
Değil mi acaba?
Dalga geçiyorsun ha. Sen padişahınla nasıl böyle konuşabilirsin?
Ne yaparsın?
Değil miyim? Yok içiniyor arkadaşlar. Ben bunun yanına komam.
Ne yaparsın? Ya mı bırak?
Evet.
Bakayım. Küçük küçük bomba almış. Ay şimdi seksen sekiz almış.
Aa.
Eyvah. Arkadaşlar bu sıra takımın.
Ya.
Yeter ki kısa uzamayacak.
Arkadaşlar tam karşımda.
Biliyor. Kapat.
Oy. Ya çıksana lan erkek sen. Girdi eve ya.
Lan şimdi seksen sekiz
Oğlum. Geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu hemen bitireceğim. Daldı arkadaşlar bize. Al, sonra niye kendini yuvarlak için alıyorsun? Elbet çıkacak arkadaşlar. Böyle alırlar. Evet arkadaşlar başladı. Şimdi ilk yere doğru gidiyorum arkadaşlar. Karşımda arkadaşlar tam. Ve winner winner chicken dinner. Ben kazandım arkadaşlar.